Saçlarım saçma sapan çünkü size kuru şampuan göstereceğim arkadaşlar. Bakın sabah yüz yogası yaptım ben. Elim yağlı olduğu için saçım yağlandı. Yüz yogası yaparken saçım yağlanıyor. Bazı insanların saçı aşırı yağlanıyor. Benim öyle. O yüzden her gün duş alırım. Bazı insanlar ama yarım günü zor çıkarıyor. O kadar yağlanıyor saçı. Hiç kakül kestiremiyorum. Kaküllerim çok yağlanıyor diyor vesaire. Ya da işte yüz yogası yapıyoruz. Saçımız yağlanıyor. Sürekli duş almak bunun çözümü değil yani. Kolay da değil. Şu kuru şampuanları çok tavsiye ederim size. Bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Çalkalıyorum ve şöyle saç spreyi gibi sıkıyorum bakın. Saçtaki o ağırlığı, yapış yapış ıslak görüntüyü hemen alıyor ve şekil de veriyor bir yandan. Saç spreyi gibi ya bu. Yani beni çok rahatlattı arkadaşlar. Yoksa sabahtan akşama kadar o yağlı kafayla dolaşacaktım bakın. Gayet güzel oldu şu an, görüyor musunuz? Çok tavsiye ederim.